Merhabalar değerli Fırat takipçileri. Elazığ sokakları bugünlerde çok daha kalabalık. Hem yurt içinden hem yurt dışından gelen gurbetçiler Elazığ piyasasını oldukça hareketlendirdi. Peki Elazığ'da artan satışlar esnafları nasıl etkiledi? Elazığ'da son günlerde piyasa hareketlendi. Hem yurt içinden hem yurt dışından gurbetçiler geldi. Bu durumda esnafımızın görüşü nedir acaba? İşler arttı mı?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani 12 ayın o bir ayını bekliyoruz. Niye diyeceksiniz? 11 ay orada istirahat edip bir ay gelip burada tatil yapan bizler için, benim için çok değerli olan gurbetçi kardeşlerimize buradan ilk önce hepsine, müşterilerime selam söylüyorum. Biliyorsunuz en yoğun bölgelerden biri benim mağazam olarak. Çünkü genelde %90 onlara hitap ediyorum bir ay boyunca. Elimden geldiğince de fiyatlarımız olsun, ondan sonra ilgi alaka olsun, güler olsun, ne gerekiyorsa onları mutlu etmek için her şeyi yapıyoruz. Çünkü niye diyeceksiniz? Ülkemizde şu anda biliyorsunuz yani sıkıntılar yüksek derecede, iş oranı çok düşük. O insanlar sonuçta tatile geliyor. Burada yiyip içip gezmeye geliyorlar. Biz de onlara güzel bir şekilde karşılayıp mutlu bir şekilde evlerine göndermek istiyoruz. Biz de elimizden geleni yaptık. İnşallah son 15 günleri kaldı. Eylül 15'e kadar kimse kalmaz çünkü grup grup açılıyor orası. Şöyle diyeyim, inşallah bu sene yani biraz %50 düşmüş ama onların demesine göre söylüyorum. Yani çoğu ülkelere kaydılar. Tatil bölgelerini seçenek olarak seçtiler. Çünkü bizim buradaki tatil bölgeleri çok üst seviyede. Yani fiyat olarak üst seviyede. İtalya'ya gidenler, Yunanistan'a kayan gurbetçi kardeşlerimiz bu sene biraz %50 düşüş yaptı. İnşallah feraha kavuşacağız. Sene %100 artacak. Her sene olduğu gibi yine mutlu bir şekilde onlar mutlu, biz mutlu bir şekilde sezonu kapatacağız.
Tabii ki yine her yıl olduğu gibi bu yılda yine gurbetçi vatandaşlarımız Elazığ memleketimizi tercih ettiler. Tabii bu yıl beklentimiz biraz daha yüksekti ama beklentinin biraz aşağısına kaldı. O da tabii ki ekonomik yönden biraz daha farklı. Artık gurbetçiler de buranın pahalı olduğunu anladı. Almancılarımız da. Ya tabii Allah eksikliklerini vermesin. Yine bizi böyle bir ay, iki ay memleketimizi yine kalkındırdılar. Allah onlardan bir kere razı olsun. Tabii dönüşler başladı. Dönüşlerin etkisini artık görmeye başladık. İşler tabii böyle işte yarı yarıya düşmeye başladı. Artık seneye bekleyeceğiz. İnşallah bir daha Allah nasip ederse seneye bir daha Almancılarımızı hem kendileri ve hem çikolatalarıyla <laughs> beraber bekliyoruz. Alman çikolatalarıyla beraber. Güzel geçti yani bu yıl. İyi ki varlar. Çok seviyoruz onları. Buradan kucak dolusu sevgiler Almancılara.